Neye ihtiyacın varsa, ne istiyorsan hepsini al, tamam mı?
Benim bir şeye ihtiyacım yok ki. Sadece
Sadece ne?
şu boşanma olsun. Annemlere evleneceğimizi haber vermemiz gerekecek.
Haklısın. Özür dilerim. Ben ilamı alır almaz babandan isteyeceğim seni.
Gidiyor musun yavrum?
Evet hala. Hala senden bir ricam olacak. Sevda'yı alışverişe götürür müsün? Düğün için, oda için Sevda ne istiyorsa alınsın. Ben gelinliğini almıştım ama gerisini sen halledersin. Gerçi hiçbir şey istemem diyor ama sen gereğini yap.
E çocuğum kız haklı yani. Evlendikten sonra nasılsa her şey onun olacak. Ay, yavrum yani öyle bir kötü niyetle söylemedim vallahi. Yani böyle koştur koştur yapmayalım dedim. Zaten bütün imkanlar önüne serili olacak.
Olsun hala. Ben hiçbir eksiği kalsın istemiyorum.
Tamam oğlum tamam. Sen işine gücüne git. Biz Sevda'yla hallederiz merak etme.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
İyi işler. Sen gelsene benimle bir. Eğer Ali Ömer emrivaki yapmasaydı ben asla bu evliliği kabul etmezdim. Gel gör ki elimi kolumu bağladı. Dün akşam seni dinledim. Hiç de ses etmedim. Ama bu sana cesaret vermesin. Asla sizi denk görmüyorum. Asla. Aranızda dağlar kadar fark var. Ben sana bir şey diyeyim mi? Aşk dediğin şey geçici bir körlüktür. Böyle bir gözünü açarsın, ne olup bittiğini anlarsın. Çok canın yanar. Ama iş işten de geçmiş olur. Ali Ömer'in de canı çok yanacak. Gözünü açtığı zaman gerçekleri görecek ama yapacak hiçbir şey yok maalesef. Çok cesaretlisin biliyor musun? İnanılmaz. Ben yapamazdım. Bir kere adam Avrupa'da okumuş, Amerikalarda bulunmuş. Görgüsü başka, kültürü başka, aile yapısı başka. Koca bir şirketin başında. E yarın öbür gün bir yemek olacak. Bir organizasyon tertiplenecek. Yabancılar gelecek. Allah aşkına. Kendini o masaya yakıştırıyor musun?
Yani emin misin onlar ne konuşuyorlar falan? Anlayabilecek misin?
Haklısınız. Ne ben ne de Ali Ömer ilerisini düşünemedik. Ama siz bana yardım etseniz. Ben sadece Ali Ömer'in karısı olmak istemiyorum. Onun yol arkadaşı olmak istiyorum. Sadece sevmesin beni. Konuşsun, anlatsın. Ben onun dilinden anlamak istiyorum. Ve siz bu konuda tecrübelisiniz. Yıllarca Yılmaz Bey'e yarenlik etmişsiniz. Tecrübenizi bana anlatın, öğretin.
Kızım ben sana anlatırım. Öğretirim de. Ama acaba sen anlayabilecek misin?
Çalışırım, çabalarım. Sözünüzden çıkmam.
Aman sakın, sakın yapma. Senin ne kadar sözüne güvenilmediğini gördük.
Ben gönlüme sözümü geçiremedim. Ama elimden geleni yaptım. Ali Ömer de peşimi bırakmadı. Bak, dün de size söylemiştim. Yepyeni bir sayfa açmaya hazırım ben. Bana yardım ederseniz, Ali Ömer'in yanına yakışan bir eş, size de layık bir gelin olmak için elimden geleni yaparım.
Bakalım, göreceğiz.
Yüzünüzü kara çıkartmayacağım.
Sevda, bak senin girmek istediğin yol çok zor bir yol. Çok dikenli bir yol, çok çetrefilli. Kolay mı? Yeniden bir insan yaratılacak. Ha? Yürümeyi öğreneceksin, oturmayı öğreneceksin, masa adabını öğreneceksin, bir yerde nasıl davranılır onu öğreneceksin falan. Zaman zaman çok yüreğin acıyacak. Yorulacaksın. Hatta sana söyleyeyim, gururun kırılacak.
Ama sonunda kızınız gibi bir hanımefendi, bilgili birisi olacaksam her şeye razıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.